Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, bayan yeleği, bebek yeleği yapabileceğiniz çok amaçlı örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. Örneğin bakın böyle çok kibar ve kolay bir örgü değerli izleyicilerim. Her yaşa uygun. Arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde bakın. Likralı bir örgü. Böyle esneme yapınca böyle elma topları, fındık topları. Örneğimiz. Şimdi bugün sizlere böyle 2-3 tane örneğini anlatmak istiyorum. Örneğimiz bir düz bir ters ilmekten oluşan bir model. Yani toplamda 2 ilmekten oluşan bir model. Hemen başlayalım sizlerle beraber. Ara ara da sizler için örmüş olduğum bu parçayı göreceksiniz değerli izleyicilerim. Şöyle bir modelimiz burada dursun. Hemen bir düz bir tersle modelimize başlayalım. Ben böyle sizler için birkaç sıra ördüm alt ucuna. Şimdi yine devam edeceğim. Bakın bir düz bir ters olarak ister ön yüzden <clears throat> ister arka yüzden modelimize başlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bakın şöyle sıramı tamamladım. Bir düz bir ters olarak. Şimdi ön yüzden başlayacağız örneğimizi kurmaya. Kenar ilmeğimden sonra bakın şu bir tane burada böyle araş ördüm. Sonra düz olan ilmeğimin şöyle 1 2 bir ilmek de içinden çıkardım ve bıraktım. Şimdi arada bir araşa, bir düz, bir araşa. Tekrar düz olan ilmeğin bakın yanından bir doladım, 2, bir de ilmeğin içinden 3 ilmek. Yine bir ters, bir düz, bir ters. Yine aynı şekilde bakın devam ediyorum. Harika bir örgü. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde düzleri düz örüyorum. Bu çıkartmış olduğum ilmekleri 3 tanesini ters örüyorum. Yine bakın görüldüğü gibi bir düz, bir ters. Yine 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Yine aynı şekilde devam ediyorum.
Hiç arttırma, eksilme falan yapmıyorum arka yüzde. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde de aynı şekilde bakın görüldüğü gibi örüyorum. Tersleri ters örüyorum. 3 tane ilmeğimi yine düz örüyorum. Aradaki ters düz olan ilmeklerimi yine aynı şekilde örüyorum. Düz olanları düz örüyorum. Bu üçüncü sırası. 4 sıradan oluşan bir model bu, arkalı önlü. Bakın yine devam ediyorum aynı şekilde. Şimdi örgümün arka yüzü modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane burada düz ördüm. Bakın 3 tane olan ilmeğimi şimdi ne yapıyorum? Eksiltiyorum. Bir ilmeğe dönüştürüyorum ters olarak. Yine aynı bir düz, bir ters, bir düz. Yine bu 3 tane ilmeğimi bir ilmek olarak kesiyorum. Arka yüzde 4. sırasında yapıyoruz bu işlemi. Yine aynı bakın. Ve sıramı tamamlıyorum. Şu an bir örneğim bitti değerli izleyicilerim. Bakın. Örneğin belli olmaya başladı. Şimdi sizler için örmüş olduğumuz parçayı görün. Yine ikinci modelimizin kuruluşunu anlatacağız. Harika bir örgü. Atkılar da yapabilirsiniz. Şallar da yapabilirsiniz. Yani çok amaçlı zaten örgüler hep. Dilediğiniz yerde kullanırsınız. Şimdi yine devam ediyoruz bakın. İkinci örneğimize. Ön yüzde bir tane ilmeğimi bakın. Burada aroşa veya ters örüyorum. Sonra yine aynı 1, 2, 3. Arada bir ilmek ters, düz, ters. Zaten belli bakın. Yine aynı devam ediyorum. Sıramı bu şekilde tamamlayacağım. Kenar ilmeğiyle bitirdim. Bu birinci sırası. Şimdi ikinci sırasındayım. Aynı şekilde burada görüldüğü gibi örüyorum. 3 tane çıkartmış olduğum ilmeği de ters örüyorum. Her videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum bakın.
Bu ikinci sırası oldu. Şimdi ön yüzdeyiz. Üçüncü sırasındayım modelimin. Yine 3 tane ilmeğimi düz örüyorum bu sefer. Yine aynı şekilde bakın. Devam ediyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzü son sırasındayım. Kenar ilmeğimizden sonra buradaki ilmeğimizi düz ördük. Şimdi 3 tane burada olan ilmeğimi bakın bu şekilde ters örer gibi topladım. Yine devam aynı. Bir düz, bir ters, bir düz. Bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Sonra da örneğimi yakından izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip videomu tamamlayacağım değerli izleyicilerim. Bakın harika oldu yeşilden de. İşte açık renk kullanıyorum sizlere anlatırken tam net görülsün diye değerli izleyicilerim. Bugünlük bu kadar. Beni izleyen herkese yurt içi, yurt dışı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.